Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni güncellemeyi inceliyoruz arkadaşlar. Ben daha yeni fark edip yaptım. Şimdi ilk önce kendi evimin oraya gitmek istiyorum. Sanki böyle çöl gibi bir yere benziyor ama yine bir gezelim bakalım. Ay burada son bir tane bir şey kalmış, onu da ben alayım. Ay hediyemiş. Şimdi gidelim. Evet. Yukarı çıkıyoruz. Ay yanlış yere mi çıktım? Arkadaşlar yanlış yere çıkmışım. Neyse ilk baştan gelelim böyle işte. Yani hiç şey kalmamış. Ya yılbaşı ile ilgili şeyler kalmamış. Yepyeni bir hayat bildin. Çok güzel. Şuraya bak, dekorasyonu mükemmel. Ay Allah'ım çok güzel. Buralar falan hep değişmiş. Hmm. Çok güzel olmuş bence. Ama biraz sade rengi olmuş. Aa gemi falan var. Ben yepyeni fark ediyorum hepsini. Ay. Gemiye acaba binebiliyor muyuz? Aa arkadaşlar kuzenimin dünyasına gidiyorum. Kuzenim aktif olmuş. Çıktı mı? Dur ziyaretine gideyim. Hı, burada. Merhaba yazalım. Yazdım bakalım ne diyecek. Seni özledim yazdım. Ne diyecek?
Gerçekten arkadaşlar en sevdiğim kuzenim. En sevdiğim. Şimdi bakalım. Bundan hemen alalım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Ya Sadık Joker çıkıyordu. Joker Sadık dost. Neyse hadi şey alalım. İlk bunu almak istiyorum. Maymun şeyler falan çıkmış. Kuzenim tabii ki görür görmez ya almış ya da çıkmış ona.
Life could be a dream. Life could be a dream.
Ay videoyu sürdürelim.
Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom and open, we'll meet again. Boom, ding dong, ding dong, lang, lang, lang. Oh, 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 flip. A baby, over the oh, life could be a dream. If only all my precious plans would come true.
Ay maymunun tatlılığı şaka mı?
If you would let me spend my whole life loving you, life could be a dream, sweetheart.
Adamı öldürdü. Maymun da öldü. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane alacağım şimdilik. Tamam. Oldu. Kuzenimin güzelliği şaka mı? Ama şu arkasındaki kılıcı şey yani bana pek hoş gitmedi. <laughs> Ay çok yakışıyor. Dur bekle, kucağıma alacağım. Arkadaşlar bu arada kuzenimin adı Cemre, Cemre Nur T V, yani Cemre T V adı olarak P K X'de. Şu an YouTube'da görmedim. Sonra onun YouTube'una da bakarız. Ay çok seviyorum onu çok. Takas yapmayı götürüyorum onu. Gelecek mi acaba? Gelmiyor sanırım. Yok gelmiyor. Ben onun dünyasına gidiyorum tekrardan. İnden gidelim. Hı. Burada. Aa, iki tane Cemre Nur var şu an. Hı. Ve onun horoz şahini var.
Onu kendi evime götüreceğim. Gelirse eğer kucağıma. Geldi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Burada hayvanı bence çok güzel. Horus Şahin. Şahin. Bir dakika şu görevlerimi alayım. <clears throat> Ay indi kucağımdan. Dur bekle, ben de onun şeyine bineceğim. Arkaya binmeyeceğim, öne bineceğim. Dur gitme. Ben kaldım. Öne binmem gerekiyor. Hı. Bindim. Uçağı nereden aldı bilmiyorum. Benim bu kadar eşyam var. Birkaç tanesini yine aldım. Bura benim evim. Cemre Nur'un evi de bura. Aa, ikimizin de yan yana. Arkadaşlar gelin Cemre Nur'un evinde gezelim. Gitmişken. Puan vereceğim Cemre'nin evine biraz. Şu dekorasyonun güzelliği şaka gibi gerçekten. Buna kesinlikle onda on veriyorum. Mutfağı her zaman güzel. Yani çok güzel yapmış burayı bu arada. Yine buraya da onda on veriyorum. Oha şaka gibi. Ya burayı biraz daha aslında dekorasyon ekleyebilirdi. O yüzden hmm, buraya dokuz vereyim. Çünkü biraz dekorasyonsuz yaptığı için buraya. Burayı sonra gireriz. İlk önce bir üst kata çıkmam gerekiyor. Yine üst kat. Bitmiyor bu üst kat. Burası onun muhteşem banyosu. Bu arada çok güzel yapmış. Burası onun şaheser bir odası. Şu giden gemiye var ya, hayran kaldım. Yatağında yatalım. Çok güzel. Evini çok seviyorum. Yaptığı her şeye ben hayranım onun. Çünkü yaptığı her şey mükemmel oluyor gerçekten. Onun yani dekorasyonu bildiğim benim tarzım. Bildiğin. Dur bekle, gizli bir oda var sanırım. Oraya gitmem gerekiyor benim. Hı, bura. Buraydı değil mi? Aynen öyle bura. O da benim peşimden geliyor. Aa, burası da balkonu sanırım. Çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum evini. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar gelin benim evimi de gezelim. Cem'in evini göstermişken benim evimi de gezelim.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz odalarının tahminlerini yazın. Şöyle ben biraz dekorasyon sanırım ekledim. Şu şekilde ben bazı şeyleri şeyden mağazadan çıkardım. Burası yani hayvanımın odası. Petlerimin. Burası banyo. İki tane şey koydum buraya. Hmm, adı neydi? Banyo şeyi koydum işte. Burayı biraz daha şey yaptım. Buna elmas ödedim. Yanlışlıkla yaptım onu da. Ve şimdi diğer odalarımıza geçelim. İlk önce burası mutfağım. Çok güzel oldu bura. Şu yılbaşı şeyini de sonra sizinle yaparız. Ve son olarak benim kendime özel bir odam. Bu odayı çok seviyorum. Şu masanın güzelliği şaka gibi. Of, mükemmel. Arkadaşlar puanlarınızı yazın, bekliyorum. Çok güzel bir koltuklarımızdan koydum. Bir şey yazıyor. Ne diyecek? Aa! Evime onda on verdi. Ben de senin onda on yazayım. Ben de teşekkür edeyim. O da rica ederim yazar. Aa, bu seferlik böyle yaptı sanırım. Ya da ben mi yanlış tanıyorum? Aa, nereye gitti? Aa, buradaymış. Zıpladı bir an, ben de bir yere gitti. Çok tatlı balığım var. Hangisiyle değiştirsem acaba? Parti kalamarı mı? Koyu balığı mı? Çizgili gagalı balık mı? Ben parlayan balık koyacağım. Yok, bunu koyayım. Aa, gitti. Bu şekilde arkadaşlar benim evimi süslemeye çalıştım. Biraz mağazadan biz bir şeyler bakalım. Kuzenim de artık istediğini yapsın şu an yani. Hmm, şunu çok istiyorum. Ama almayacağım. Neden ben de bilmiyorum neden. Yeni şeyler gelmiş, çok güzel. Gelen şeylere bakalım.
Hmm. Bazıları arkadaşlar vardı. Bazıları sanırım yeni gelmiş. Ben ya da görmemişim. Çok güzel. Şu yeni ayıcıklardan istiyorum. Eskilerinden istemiyorum. Sevimli ayıcık bu ikinci sezonu sanırım. Bu hmm, bunu bilmiyorum. Aa, Cemre Nur bana bir şey gönderdi. Ben de ona bir şey göndereyim. Ay canım kuzenim. Hmm. Arkadaşlar ben kuzenime şöyle bir şey yapacağım. Ona göndermek istediğim hediye bu. Onu çok seviyorum. <laughs> Şu an şaşırdı bu arada ama çok da mutlu oldu. Çünkü o ayıcık istiyordu uzun, uzun zamandır. Ben de bana birkaç, birkaç tane pet verir misin dedim. O da hayır dedi tabii ki ama ben ona hediye olarak bunu göndermek istedim. Çünkü onun karşısında hiçbir şey duramaz. Onu çok seviyorum. Umarım o da beni seviyordur. Yoksa terlik giyecek benden. Başka bir şey geldi mi acaba? Ay arkadaşlar benim Ali Faruk'a da bir sözüm var. Ona da ayıcık vermem gerekiyor ve ne yapacağım? <laughs> Hiç bilmiyorum. Neyse bir şekilde birilerinden almaya çalışacağım ben de. Ya da kendi paramla alacağım. Bir tane var, beş tane var, on tane var, bir de yirmi tane var. Ben beşli olanından alacağım. Hem Ali Faruk'a vereceğim hem de bir tane daha Cemre'ye vereceğim. Ama inşallah Cemre Nur Ali Faruk'a söylemez. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kuzenim buraya gelsin. Dur bekle, kucağıma alayım. Hı, geldi. Şu şekilde in bakalım. İnşallah. Gel yanıma şöyle gel. Hı, geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Cemre T V ve Gizem T V kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi, herkesi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Hatta size şöyle bir şey de yapayım. Görüşürüz.